En yakın onluğa yuvarlayalım. En yakın onluğa nasıl yuvarlarım? 57 sayısı. Hemen bakıyoruz. 57 sayısı 50 ile 60'ın arasında, işte tam bu noktada. Birler basamağında 5, 6, 7, 8 ve 9 olursa sayımız bir sonraki onluğa yuvarlanıyordu. Yani 57 onluğa yuvarlandığında 60 olur. Sıradaki sayımız 24. Hemen birler basamağına bakmayı unutmayalım. 24'ümüz işte burada. 20 ile 30 arasında ve birler basamağında 4 var. Birler basamağında 1, 2, 3, 4 olduğunda biz sayımızı nereye yuvarlıyorduk? En yakın onluk olan 20'ye yuvarlıyorduk. İşte bu sayımız 20'ye yuvarlandı. Sıradaki sayımız 15. 15, 10 ile 20'nin tam ortasında yer alıyor arkadaşlar. İki tarafa da aynı uzaklıkta. Ama biz ne demiştik? Birler basamağında 5, 6, 7, 8, 9 varsa, ki burada 5 var, o zaman bir sonraki onluğa yuvarlanıyor. Yani 15'te az önceki 24 gibi 20 sayısına yuvarlanıyor. Etkinlik zamanı okullu arkadaşım. Aşağıda verilen sayıları en yakın onluğa yuvarlayalım. Okullu arkadaşım, burada videoyu durdurmanı istiyorum ve bütün bu sayıları en yakın onluğa yuvarlayıp bana yorum olarak yazabilir misin? Eğer yapmadıysan videoyu durdurup önce sen yap, ardından beni izle. 14. Ne yapıyorduk? Birler basamağına bakıyorduk. Kuralımızı hatırlayalım. Birler basamağında 1, 2, 3, 4 varsa bir önceki onluğa ya da diğer tabirle kendi onluğuna yuvarlanır demiştik. O zaman 14 sayısı 10 sayısına yuvarlanır. 91 sayısının da yine birler basamağında 1 olduğu için kendi onluğuna, yani bir önceki onluğa 90'a yuvarlanır. 38 sayısının birler basamağına bakınca 8 görüyorum. 5, 6, 7, 8, 9 olunca ne yapıyorduk? Bir sonraki onluğa yuvarlıyorduk. 38'den ileri doğru gittiğimizde ise 39 ve 40 bir sonraki onluk oluyor. 62 birler basamağında 2 olduğu için 60'a yuvarlanır. 45 birler basamağında 5 olduğunda ne yapıyorduk? Bir sonraki onluğa yuvarlanır kuralımızı unutmuyoruz. 50'ye yuvarlanır bir sonraki onluğa. 27 yine birler basamağında 7 olduğu için bir sonraki onluğa yuvarlanır. Yani 30 olur. 75 birler basamağında 5 olduğu için bir sonraki onluk olan 80'e yuvarlanır. İşte etkinliğimizi yaptık. Sen de yaptın mı okullu arkadaşım? 60'a yuvarlanabilen sayıları yazalım. 60 sayımızı önce bir yazıyorum. Evet, 60'a yuvarlanan sayılara bakalım. Önce bir sonraki onluğa yuvarlanarak 60 olan sayıları bir bulmaya çalışalım. 50'li sayılardan bahsediyorum yani. Bir sonraki onluğa yuvarlamamız için birler basamağında 5, 6, 7, 8 ve 9 olması gerekiyor. Yani bir önceki onluğumuz 50 ve 50'nin birler basamağında az önce söylediğim sayılar olursa onlar 60'a yuvarlanır. 55, 56, 57, 58 ve 59. Bir önceki onluğa yuvarlanarak 60 olan sayılar neler? Onların da birler basamağında 1, 2, 3 ve 4 olacak. 61 60'a yuvarlanır. 62 de 60'a yuvarlanır. 63 ve 64 de yine 60'a yuvarlanan sayılarımız arasında okullu arkadaşım. Şimdi de 20'ye yuvarlanabilen sayıları yapalım. Yine 20'yi ortalarına yazıyorum. Önce bir sonraki onluğa yuvarlanarak 20 olan sayıları bir bulalım. Yine birler basamağında 5 olması gerekiyor en az, değil mi? Eğer 4 olursa önceki onluğa yuvarlanır çünkü. 15 20'ye yuvarlanır. 16 20'ye yuvarlanır. 17, 18 ve 19'da 20'ye yuvarlanır okullu arkadaşım. Peki bir önceki onluğa yuvarlanarak 20 olan sayılar neler? Onların da birler basamağında 1, 2, 3, 4 olması gerekiyor. 21, 22, 23 ve 24 de 20'ye yuvarlanan sayılarımız arasında. Anladın mı okullu arkadaşım?
Anladık tabii. Anladık değil mi Kukuli?
Sıra sende okullu arkadaşım. Aşağıdaki sayıları en yakın onluğa yuvarlayalım. Elmaları bulduğumuz sayıları tutan çocuğa verelim. Hangi çocuğun elması daha az olacak yoruma yazalım. Aşağıda Pırıl, İbrahim, Canan ve Şakir var ve onlar ellerinde 30, 40, 50, 60 sayılarını tutuyorlar. Siz yukarıdaki elmalara bakacaksınız. En yakın onluğa yuvarlayacaksınız ve yuvarladığınızda hangi sayıyı bulursanız o sayıyı tutan çocuğa o elmayı vereceksiniz. En az elma hangisinde olacak? Bu sorunun cevabını yorumlarda yazmayı sakın unutma arkadaşım. Videonun sonuna geldik. Videoyu faydalı bulduysan ne yapıyordun okullu arkadaşım? Çevrende paylaşıyordun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak okullu arkadaşım.